Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine yeni bir yayında sizlerin karşısındayız Allah'ın izniyle. Bu hafta işte kamu kurumlarından istifa eden milletvekili adayı olacak. Hep haberleri izliyoruz. Yani esasında öyle afetler, öyle sıkıntılar yaşadık ki yani şu an gerçekten seçim oluyor mu? Milletvekilleri adayları nasıl? Yani böyle gerçekten hiçbir şeyin tadı yok. Yani o kadar tatsız, tutsuz, tuzsuz bir seçime doğru gidiyoruz. Yani öyle söyleyelim. Ama Allah'ın izniyle inşallah ülkemiz açısından da hayırlara vesile olur. Akabinde yine engelli milletvekili adayları çıkıyor. Bu da çok önemli ayrıntılardan birisi. Esasında bir de yani normalde benim öngördüğüm hani böyle sosyal yardımları savunacak, bilhassa aile destek paketi yardımını savunacak böyle milletvekili adaylarının da çıkması çok çok önemli diyoruz. Evet, çok haberlerimiz var. Haberlerimize geçmeden önce Allah'ın izniyle set ödemeleri yattı. Biliyorsunuz evde bakım maaşları yattı. Yani Allah afiyetle, sağlıkla, sıhhatle yedirmeyi nasip etsin inşallah. Evet, hemen haberlerimize hızlı bir şekilde geçelim. Evet, malul sayılmayan gazilerin gözü meclisteki yasa teklifinde. Mağdur kesimlerin durumlarının düzeltilmesi için harekete geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan, malul sayılmayan gazilerin gazilik haklarına kavuşmaları için yasal düzenleme talimatı verdi. Yasa teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülerek genel kurula sevk edileceği öğrenildi. Evet, biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız gerçekten bu konuda çok yani engellilik ve gazilik konusunda çok hassas ve malul sayılmayan gazilere, gazilerin gazilik haklarına kavuşmaları için, yani bu gerçekten önemli bir ayrıntı. Yine devam edelim. Yine yabancı dış basında da geceleri 6 saatten az mı uyuyorsunuz? Hong Konglu araştırmacılar uzun Covid geliştirme olasılığınızın 2 kat daha fazla olabileceğini söylüyor. Yani 6 saatten Az uyuyanlar Covid'i daha zor atlatıyor diyor. Yani Hong Konglu bilim adamları bunu yapmışlar. Ayrıca biliyorsunuz artık TOGG arabasını da normalde engelli bireyler alabilecek konuma geldi. 953 bin liradan başlıyor TOGG'da. Depremden sonra bakın şu bulunduğunuz dairelerden çıkın. Kendinize böyle müstakil bahçe evi, yani biraz daha böyle bir şehrin kenarlarına gidecek, hava alabileceğiniz, bilhassa engelli ailelere söylüyorum bu noktada. Yani böyle alternatifler geliştirin. Bakın bunlar çok önemli. Yani gelecekte hani sizi korkutmak anlamında söylemiyorum asla. Yani tekrar bir pandeminin olacağı haberleri dolaşıyor. Biliyorsunuz depremler öyle, afetler öyle. Akabinde işte 3. Dünya Savaşı gibi böyle bir saçma sapan haberler dönüyor. Yani ondan dolayı yani bizlerin de böyle hani takdir Allah'tan, tedbir de kuldan. Yani bunu kesinlikle ihmal etmememiz gerekiyor. Evet, yine Cumhurbaşkanımız yarım milyon depremzede taşınacak dedi. Normalde TDT olağanüstü zirvesinde duyurdu bunu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Türk Devletleri Teşkilatı olağanüstü zirve toplantısında basın açıklaması düzenledi ve 100 bin konteynerin kurulacağını duyurarak yarım milyon depremzedelerin daha iyi şartlarda barınabileceklerini söyledi. Evet, yani burada bilhassa yine devletimize sesleniyoruz. Yani engelli bireylere öncelik verilmesiyle ilgili biz bunu her zaman söylüyoruz. Muhtarlarımıza, devletimize, yani çadır dağıtırken akabinde yani işte konteyner şehirler yapılırken yani mutlaka ve mutlaka engelli bireylere destek verilmesi gerekiyor. Otizmli çocuğu olan, zihinsel engelli çocuğu olan bir dünya mağdur ailemiz var. Yani bu bir nevi vebal yani, öyle söyleyelim. Evet, yine görme engelli bireylerle ilgili haberler var. Görme engelli seçmenler ilk kez oy pusula, yani görme engellilere uygun oy pusulasıyla oy kullanacaklar. Yani şablonlu böyle dokunduklarında, o Braille alfabesine dokunduklarında hangi partiye oy vereceklerini çok rahatlıkla seçecekler. Yani özel şablonda görme engelli bireyler oylarını kullanacaklar. Evet, bugün güzel haberlerden birisi de Google yapay zeka modellerini kanser tespiti ve benzeri konularda kullanmak istiyor. Evet, bakın, kanser tespiti yapay zeka modellerine diyor. Şimdi yani burada bir mantık yürütelim. Mesela ne yapıyoruz? Diyelim ki aklımızdan, diyelim ki ben ne almak istedim? EKPSS kitabı almak istedim değil mi? Bunu düşünüyorum ben. Açıyorum telefonu. Telefona bir bakıyorum. Yani EKPSS kitabı reklamları çıkıyor bana. Görüyorsunuz değil mi? Teknoloji ne kadar yani çok çok ileride bu bağlamda. Yani Google'da yapay zeka modelleriyle ilgili birlikte yani muhtemelen telefon kullanıcılarının kanser olup olmadıklarını tespit edebilecek. Yani bunun üzerinde çalışıyor anladığımıza göre. Evet, devam edelim haberlerimize. Çalışma Bakanı Bakan Bilgin kemik içi implantta ödenen tutar 750 liraya çıkarıldı diyor. Bu da önemli haberlerden birisi. Evet, Twitter hesabından bu duyuruyu yapmış Sayın Çalışma Bakanı. Genel sağlık sigortalılarımıza Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından ödenen tutarlar sağlık uygulama tebliği kapsamında artırıldı. Bu kapsamda vatandaşlarımıza kemik içi implantta her implant için 90 TL olarak ödenen tutar 750 liraya çıkarıldı. Evet, bu da önemli haberlerden birisi. Evet, yine ara tatil ne zaman olacak? Bu da çok sorulan sorularda. 17-20 Nisan tarihleri arasında öğrencilerimiz ikinci ara tatillerini yapacaklar. Evet, haberimizin de başlığında da dediğimiz gibi Türkiye Beyazay Derneği Genel Başkanı Lokman Ayva bir açıklama yaptı ve bu açıklamada dedi ki Türkiye Beyazay Derneği olarak tekerlekli sandalyeden işitme cihazına, koltuk değneğinden sağlık ihtiyaçlarına kadar depremzede ailelerin ihtiyaç duydukları malzemeleri temin ediyoruz dedi. Evet, Beyazay gerçekten çok güzel bir hizmet verdi bu deprem Yani afet zamanında bile bütün Türkiye'deki 81 il Beyazay şubelerini tek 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 tebrik ediyoruz. Gerçekten engelli bireylerin yanında ağırlıklı olarak sahada Beyazay vardı. Peki bu depremzede vatandaşlarımızın işitme cihazı, tekerlekli sandalye, koltuk değneğinden faydalanabilmesi için ne yapması gerekiyor? Türkiye Beyazay Derneği Genel Merkezi'ni aramaları yeterli. Google'a da Türkiye Beyazay Derneği iletişim yazarsanız çıkar. Evet, 0 212 465 38 85 numaralı telefondan Türkiye Beyazay Derneği Genel Merkezi'ne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen gelelim Engelsiz Medya TV Instagram hesabımızdaki haberlere gelelim. Evet, yine Ankara-Sivas hızlı tren hattında geri sayım başladı diyor. Yani yakında Ankara-Sivas arasında hızlı tren hayata geçecek Allah'ın izniyle. Yine nakdi ücret desteğinden faydalanma koşulları ile ilgili Instagram hesabımızda bunun detayları var. Oradan bakabilirsiniz. Akabinde yine EYDS 2023'e 3 İngilizce sınavı için sınav günü açık tutulacak il ilçe nüfus müdürlükleri ilanı var. Akabinde 2023 YÖKDİL sınava giriş belgeleri erişime açıldı haberi var. Ve yine Covid-19, grip, nezle, zatürre, kızamık gibi hastalıklar solunum yoluyla bulaşır. Evet, aynen öyle. Yani gerçekten şu günümüzde yani havalar öyle bir değişiyor ki sabah yaz, öğlen yağmurlu Nisan, ikindin sonbahar, yani bir bakıyoruz akşama kar yağıyor. Yani böyle bir havada doğal olarak hasta oluyoruz. Yani ve bunun için Sağlık Bakanlığı diyor ki maske temini hususunda sağlık kurumlarımız sizlere destek verebilir diyor. Akabinde aşı olmak için sağlık ekiplerimize başvurun diyor. Ve Sağlık Bakanlığı hele hele bugünlerde maske takılmasını tavsiye ediyor. Evet, bir saniye, bir saniye hemen. Glikoz ölçüm cihazı yardımları başladı. Akabinde devam edelim.
Dünyanın en mutlu ülkesi Finlandiya mutluluk dersleri vermeye başlayacak demiş. Valla yani dünyada mutluluğun tek sırrı maneviyat. Allah'ın izniyle maneviyatı olan insan mutsuz olmaz bu dünyada. Evet, yine Avrupa Birliği ile ilgili Türkiye dahil bazı ülkelerden yaklaşık 35 bin, yani Türkiye'de içinde 35 bin gence Avrupa'yı gezebilmesi için ücretsiz tren bileti verecekmiş Avrupa. Valla trenle o Avrupa bulunur mu? Yani gerçekten. Evet. <clears throat> Devam edelim. Evet, ikinci doğalgaz başvuruları ise normalde Mart'ın sonuna doğru ya da Nisan'ın birinci ya da ikinci haftasında ikinci doğalgaz başvuruları başlayacak arkadaşlar. Evet, haberlerimiz bu şekildeydi. Sizlere yine faydalı haberler aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Evet, yine hocam atamalarla ilgili gelişme var mı demiş Murat kardeşimiz. Şimdi Allah'ın izniyle engelli öğretmenlerimizle ilgili güzel gelişmeler var. İnşallah 2000'in üzerinde alım olacağını ön görüyoruz arkadaşlar. Yani onun haricinde yine Nisan'da EKPSS alımları ile ilgili duyumlar var. Hayırlısı olsun, bakalım zamanla görürüz inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.